Selam dostlar. Heavy TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. UFC 4 yani Ultimate Fighting Championship 4'ün ilk bakış videosuyla karşınızdayız.
EA Sports. It's in the game.
Bir intromuzu izleyelim. Sonra gerekli bilgileri veririz. Introsu da buydu. Bu kadar. <laughs> Çok da bir şey yoktu. Dostlar, UFC 4 oyunumuz biliyorsunuz PlayStation Plus Şubat 2022 kapsamında ücretsiz olarak verildi. Eğer PlayStation Plus üyesiyseniz bu ay, yani Şubat ayında bu oyunu ücretsiz olarak kütüphanenize ekleyebilir ve oynayabilirsiniz. Bu ay 3 tane oyun vermişti bize ve bu oyunları bir inceleme videosunda sizlerle paylaşmıştık ve incelemiştik. Onu da sağ üstte koyuyorum o videoyu. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi bu oyunumuza bir ilk bakış videosu gerçekleştireceğiz. Eğer oyunumuzu bir seri halinde oynamamızı istiyorsanız da bu videonun yorum kısmına yorumlarınızla birlikte yazabilirsiniz dostlar. Bakalım oyunumuza başlayalım. Başlamadan önce arkadaşlar ufak bir hatırlatma. Heavy TV kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Evet, biliyorsunuz oyunumuz bir güreş oyunu. Güreş diyeyim, yani en genel tabirle güreş ifadesini kullanayım. Ultimate Fighting, yani çok iyi bir dövüş şampiyonşipi. Boş ver, internette falan işimiz yok. İzleyelim bakalım. Bunu geçebiliriz ama bir izleyelim. Yeter. Geçtik, boş ver. Çok da açmadı.
Yo! Hello? Anybody home? What, you daydreaming again? <laughs> Number of times I've seen you looking up at this wall. I told you you'd make it to the big show. Now here we are. UFC debut right around the corner. All right.
İşte büyük şov burada.
UFC promo crew's back here. We're gonna do an interview in a few minutes.
Şimdi.
But first, I need you to fill out this release form. Height, weight, nickname, Bruce Buffer, he's gonna need all of that, all right?
Öncelikle buradan işte kayıt olacağız. Öncelikle lakabımızı, adımızı, her şeyimizi alacağız. Diğerlerinin haklarına saygılı ol diyor. Sadece bir hakkım var. O birincisi. Üçüncüsü şiddet belirtisi olmayacak. Ha. Tamam, bunlar şey ya, normal nickname ile ilgili şeyler. Hızlıca yapalım, hemen create yapalım. Çok önemli değil. Tamam. Adımız Heavy TV olsun. Kanalımızın ismi olarak. Tamam. Tamam, bunlar önemli değil. Devam et. Nasıl bir karakter seçelim? Birincisini alsak normal. Tamam. Bunlara da bakalım.
You two ready for the interview?
Evet.
Yeah.
All right. Actually, before we begin, and this is off the record,
Karakterimiz bu.
Uh-oh. <laughs>
I just hear there's an interesting story about how you two started working together.
Yo, he wants to hear about your first fight.
Yo.
<laughs> I hear it's a good one.
He hates when I tell a story, but oh man, I will never forget the first time I saw this kid. He was getting busted up. He looked like a zombie.
<laughs>
It was one of those, let's say, amateur cards you can find across, right? So yeah, this.
Geç bunları geç. Hadi bakalım.
Are you ready? Are you ready?
Bu arada bir options yok mu burada? Neyse off. Boş ver. Başlayalım. Gel. Gel. Vur. Vur. Vur lan. Yavaş yavaş. Koy tekmeyi koy. Stamina azalmış lan. Stamina azalırsa böyle işte böyle hapı yutuyoruz işte. Gördüğünüz gibi. Lan lan lan. Şerefsiz. Lan bırak. Oo, pis dayak yedim lan. Lan oğlum. Vur. Get up, get up.
Oo. Abi bu ne yani? Ben nasıl dayak yedim böyle?
So, this is a
Geç geç. Olmadı. Dayak yedim. <laughs>
Yo, this is Coach Davis here, head coach and owner of Davis MMA. I used to be a fighter myself. I got a lot of experience on the underground, the amateurs, even won a title for the WFA.
Nasıl sosyal medya gibi bir şey yapmışlar.
And I made it to the big show. It was just going to be the beginning until it was the end. One freak injury, and I was never going to compete again.
Yani sanki çok dayak yiyeceğim gibi duruyor ama
Now, I've always been a student of the game, and so Davis MMA was born. Now, this is a place for real fighters. We build champions, and you could be next.
şampiyon nasıl olacağız arkadaş ya?
Y'all can come on through.
Daha yumruk atmayı doğru düzgün bilemiyoruz.
Let's do some heavy bag drills. Listen for my call-outs.
Evet, burada
<laughs> Wow!
Evet, böyle 3 tane yumruk atmayı öğrendik.
Nice!
Şimdi hook yapacağız. Şöyle.
Good money. Uppercuts now.
Bak bir şöyle vurmak var, bir de böyle vurmak var.
Go.
Yani şu kavisi vuruyor. Anladım. Peki bu? Şöyle. Bu da şöyle alttan vuruyor.
That's how you do it.
Tamam.
That's it.
Bu neymiş? Bu da şöyle. Bu da böyle vuruyor.
Good, good. Moving on to the next one.
Şöyle nasıl vuruyor? Bu da kavisi vuruyor.
Moving on to the next.
Yani şöyle uzaktan vuruyor.
Keep at it.
Şöyle. Bu da böyle vuruyor.
And change to overhand.
İlginç ilginç işler. Bu nasıl vuruyormuş? Bu da bu şekilde vuruyor. Oo, bu
Nice strike. That'll keep him honest.
birazcık heavy atak gibi bir şey vuruyor.
Punch sequences now. Here we go.
Bu da combo vuruyor. Tak tak vuruyor. Yani şöyle şöyle. Oo, combo yaptı lan. Dur bakayım.
Come on, you know this.
Yok, öyle değil.
Let's go.
Şöyleymiş. Bak şöyle vuruyor.
I love it. Doing great. Next one.
Vurur gibi yapıp şöyle vuruyor. Bu da ilginçmiş. Bir de şöyle bir şey var.
Very smooth.
Ben bunları hepsini öğrenecek kadar ey yavrum ey.
Zor ya. Bu komboların hepsini öğrenmek falan zor yani.
Okay, time to work.
Bakalım.
Let's go.
Hadi. Gel bakalım. Ne yapacağız? Blok kafayı bloklamayı öğreniyoruz öyle mi?
Perfect block. Okay, let's see some blocks now.
Tamam. Blok yaptık. Bu da karnını blokluyor. Vur karnıma. Vurdu.
Okay, dodge all of his attacks.
Tamam. Blokladık. Başka? Bu ne?
You got to keep moving. Doing great.
Şöyle bir havalı havalı işaret yapıyoruz.
Next one.
Ha, bu da böyle vuruyor.
Nice. Nice.
Vur.
Good. Now we're putting these strikes together.
Tamam.
Come on.
Bir de şöyle vuracağım. Şöyle. Ha. Vur ona. O vursana. Vur lan. Şöyle. Tam böyle işte.
All day.
Vur.
All right. Good work. Next set.
Şu şekilde vuracağız.
Good. Good. Now, moving on to the next one.
Şimdi combo yapacağız. Ve stamina bitmiş, o yüzden böyle.
Move. Move. Just like that.
Oha, pis vurdu. Stamina bitiyor, dur. Vur ona, vur.
Nice work.
Vur ona. Heh. Dur,
Hands up.
staminam dolsun da dur. Stamina bitiyor lan, dur.
Nice job.
Tamam. Oldu mu? Evet dostlar.
<laughs> Yo, kid, here we are.
Bu bir ilk bakış videosuydu.
First real amateur fight. I don't got that last one because you weren't training with me, all right?
Yani o bayağı bir biz bundan dayak yeriz ya. Yani oyunun bir kombinasyonlarını size göstermeye çalıştım.
Move that through your memory. Your journey starts right here in this parking lot, fighting for no money.
Yani bu benim çok uzun vadeli bir bir oyuna bir benzemiyor ama eğer isteğiniz olursa birkaç bölüm daha çekebilirim.
But where it ends, sky's the limit, all right?
O yüzden bu ilk bakış videosu kısa ve öz olsun.
So relax. Yeah, breathe.
Biliyorsunuz ufc 4 oyunu Şubat 2022'de ücretsiz olarak sunuldu.
Put the work in already. Let's go have some fun.
Hem PlayStation 4'te hem de PlayStation 5'te bu oyunu ücretsiz olarak kütüphanenize indirebilir ve oynayabilirsiniz.
You ready? Then let's go eat.
Dostlar, Heavy TV kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Güle güle.
Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy TV kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.